Miraç olayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin büyük mucizelerinden biridir. Kur'an-ı Kerim'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizevi şekilde Mescid-i Aksa'ya yaptığı gece yolculuğu bildirilmektedir. İsra suresinin ilk ayetinde Yüce Allah, sevgili Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizevi yolculuğunu şöyle bildirmektedir. Bir kısım ayetlerimizi kendisine göstermek için kulunu bir gece Mescid-i Haram'dan çevresini bereketlendirdiğimiz Mescid-i Aksa'ya götüren O yücedir. Gerçekten O işitendir, görendir. Aksa kelimesinin Arapça anlamı uzak, en uzaktır. Mescid-i Haram Mekke'de, Mescid-i Aksa ise Kudüs'tedir. Bu iki yer arasındaki uzaklık mesafesi ise yaklaşık 1235 kilometredir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söz konusu mucize gerçekleştiğinde Mekke'de bulunmaktadır. Kendisi Mekke'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürülmüştür. Hadislerde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç esnasında gördükleriyle ilgili çok fazla detay bildirilmektedir. Miraç sırasında diğer peygamberlerle görüştüğü, cenneti ve cehennemi gördüğü de rivayet edilmektedir. Rivayetlere göre Peygamber Efendimizin miraca yükselmesi Kudüs'teki Mescid-i Aksa'nın bulunduğu bölgeden gerçekleşmiştir. Bu nedenle burada yer alan Kubbetü's Sahra, kaya üzerinde yapılan yer anlamına gelir. Kubbetü's Sahra'nın içinde asılı duran taş anlamına gelen Hacer-i Muallak taşı bulunmaktadır. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin miraca çıktığı kabul edilen kaya işte burasıdır. Kayanın iç kısmı boştur. Bu yüzden kayanın kesidine bakıldığında havada asılı izlenimi verir. Bundan dolayı Hacer-i Muallak olarak anılmaktadır.
İslami kaynaklarda yer alan bilgilere göre Miraç mucizesi müşrikler ve iman etmeyenler tarafından düşük akılları nedeniyle şüpheyle karşılanmıştır. İman etmeyenler, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin doğru söylediğine inanmayıp karşı çıktıkları için olayın gerçek olup olmadığını araştırmışlardır. Rabbimiz, inkarcıları ve müşrikleri bu çirkin tutumlarından dolayı bir kez daha küçük duruma düşürmüş ve alay ettikleri şey kendi aleyhlerine dönmüştür. Hadis-i şerifte bu olay şöyle bildirilmektedir. Dediler ki, bize Mescid-i Aksa'nın nasıl olduğunu anlatır mısın? Zira içlerinden bazıları o beldeye gidip Mescid-i Aksa'yı görmüştü. Resulullah anlatıyor. Mescidi anlatmaya başladım. Bazı yerlerini tarif ederken kuşkuya düştüm. Bunun üzerine Mescid-i Aksa getirilerek Akab ya da Ukeyl'in evinin önüne konuldu. Ben de ona bakarak anlatmaya başladım. Resulullah'ın konuşmasından sonra orada bulunanlar şöyle dediler. Allah'a andolsun ki mescidi tarifi doğrudur.
Mescid-i Aksa'nın olduğu bölgeye hayatı boyunca hiç gitmemiş olan Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin müşriklerin sorularını eksiksiz cevaplaması Rabbimizin büyük bir mucizesi ve rahmetidir. Bu mucizeyle iman edenlerin şevkleri, heyecanları ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan bağlılıkları bir kat daha güçlenmiştir. Miraç konusuyla ilgili Kur'an'da verilen bilgilerden biri de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Sidretül Münteha'ya yükselmesidir. Bu, yaratılmışların bilgilerinin tükendiği, ötesine geçemediği son sınır demektir. Necm suresinde bu mucize şu şekilde bildirilmektedir.
Andolsun onu bir de diğer inişte görmüştü. Sidretül Münteha'nın yanında ki Cennetül Meva onun yanındadır. Sidreyi örten örtmekteyken göz kayıp şaşmadı ve sınırı aşmadı. Andolsun o, Rabbinin en büyük ayetlerinden olanı gördü. Görüldüğü gibi Miraç olayı, Yüce Allah'ın sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme nasip ettiği çok büyük bir mucizedir. Rabbimizin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme iman etmeyenler karşısında verdiği üstün bir delilidir.